Merhaba arkadaşlar. Uygurlardan sonra Kırgızlara geçiyoruz. Kırgızlar Uygurları yıkıp Ötüken merkezli devletlerini kurmuşlardır. Ve Moğollara tabi olan ilk Türk devleti Kırgızlardır. Kırgızlardan ne var bize yine? Manas Destanı var. Dünyanın en uzun destanı Manas Destanı. Hala eklemeler yapıyorlar herhalde. 48.000 mısra diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin beni. Manas Destanı dünyanın en uzun destanı ve hala da eklemeye devam ediyor Kırgızlar. Milletler arası yarışmalar düzenlemişlerdir. İşte Romalıların, işte Yunanların olimpiyatları olur da Türklerin yarışması olmaz mı? İlk milletler arası yarışmaları düzenleyen Kırgızlardır. Yine Kırgızlar ölülerini yakma geleneği vardır. Ölülerini yakıp nehire savururlar. Yine 1991'de bağımsız olmuşlardır Kırgızlar. Rusların hakimiyetine girmişlerdir. Yavaş yavaş aşama aşama işte SSCB dağıldıktan sonra 1991'de bağımsız olmuşlardır. Bugünkü Kırgızistan'da yaşamaya devam ediyor Kırgızlar. Türgeşler. Türgeşler Orta Asya'da kurulan başka bir Türk devletimizdir. Uygurlardan sonra yerleşik yaşama geçen, yerleşik hayata geçen ikinci Türk devletidir. Ve en önemli kralları, en önemli hükümdarları Bagat Hakan'dır. Ve Bagat Hakan kendi adına para bastırmıştır. Kendi adına para bastıran ilk hükümdar Bagat Hakan'dır. Yarmak adı verilen bir para bastırmış. Yine Sulukan. Başka önemli hükümdarları Sulukan'dır. Sulukan döneminde Araplar Orta Asya'yı istila etmişlerdir ve Sulukan özellikle Arabistan'ın Orta Asya'yı işgal etmesini engellemişlerdir. Yani Arapların Orta Asya'yı işgal etmesini engellemişlerdir ve Orta Asya'nın Araplaşması engellenmiştir. Karluklar tarafından da Türgeşler yıkılmıştır. Gelelim Karluklara. Karluklar ilk Müslüman Türk boyudur. 751 Talas Savaşı'nda Çinlerle Araplar Orta Asya mücadelesi verirken Karluklar Arapları tutmuş ve savaşı Arapların kazanmasını sağlamışlardır. Ve böylelikle İslamiyet serüvenleri başlamıştır. Moğollara itaat eden ilk Müslüman Türk boyudur ve Karahanlı Devleti'nin oluşmasında etkili olmuştur. Orta Asya'da kurulan işte Tusi, Karluk, Yağma, Çiğil Türklerinden oluşan Karahanlı Devleti ana unsuru Karluklardır ve bunu oluşturmuştur.
Başka bir devlete baktığımızda Akunları görüyoruz. Akunlar özellikle tarih öğretmenlerinin sürekli karşılaştığı sorulardan bir tanesidir sınavda. Akunlar sürekli soruluyor. Kuzey Afganistan'da kurulmuş bir devlettir. İşte Heftaller olarak da bilinir. Bu sene çıkan sorularda Heftaller diye yazılmıştır. Bu kaynak nerede geçti Heftaller? Açık Öğretim Fakültesi tarih kitabında yazıyordu bu. Sonra Mazdek isyanını bastırmasında etkili olmuştur. Mazdek isyanı İran'da çıkan bir isyandır. Akunlardan yardım istenmiştir ve gitmiş bu isyanı Akunlar bastırmıştır. Biraz Mazdek isyanından bahsedecek olursak size Mazdek isyanı ilk komünizm hareketi diyebiliriz. İlk komünizm hareketi. Buna göre her şey ortak kullanılmalı der Mazdek. Maneizm'den etkilenmiş. Buna göre para da ortak kullanılmalı, bütün eşyalar da ortak kullanılmalı. Yani fakir olmamalı görüşü vardır Mazdek isyanında. İpek Yolu mücadelesi. Özellikle Göktürkler Akunları zayıflatmak için Sasenlerle işbirliği yapmıştır. İpek Yolu bizim için çok önemlidir ve parasal kaynak olduğu için Göktürkler Sasenlerle anlaşıp İpek Yolu'nu Akunlardan temizlemek için Sasenlerle ittifak yapmıştır ve Akunların yıkılmasında etkili olmuştur ve Göktürkler Akunları tarihten silmiştir. Başka bir yine devletimiz Tabgaçlar Kuzey Çin'de kurulmuştur. İşte Hunlar parçalandıktan sonra Çin'e gidenler ve burada devlet kuranlardan bir tanesidir Tabgaçlar. Orta Asya'daki kurulan devletlerimize baktık. Şimdi de Avrupa'da kurulan devletlere ya da devletleşememiş boylara bakalım. Öncelikle ilk karşımıza çıkan Avarlardır. Avarlar hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Özellikle Asya koluna Göktürkler son vermiştir. Yani Bumin Kağan kızını istemiş Avar Kağan'ını vermeyince Göktürkler Avarları ortadan kaldırmıştır. Göktürkleri anlatırken bundan bahsetmiştik. Bayan Han önderliğinde kurulmuştur Avrupa kolu. Macaristan merkezli devleti kurmuştur. Ve İstanbul'u kuşatmıştır. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlardır. Ve üzengiyi, süvari kılıcını, atı ve üzerine gelen pantolon ve ceketi Avrupa'ya tanıtmıştır Avarlar. Hristiyanlık dinini benimsemişler, milli benliğini kaybetmişlerdir ve kendini unutmuşlardır. Fransızların ataları Franklar tarafından da ortadan kaldırılmışlardır. Bulgarlara geçiyoruz. Bulgarlar Kubrat önderliğinde kurmuştur. Büyük Bulgarya Devleti'ni Kubrat kurmuş ve Kurum Han döneminde İstanbul kuşatılmıştır. Yine İstanbul'u kuşatan başka bir devletimiz, Türk devletimizdir. Bulgarlar zayıflayınca ikiye ayrılmıştır. İtil Bulgarları ve Tuna Bulgarları olmak üzere. İtil Bulgarları Müslümanlığı benimsemiş. Tuna Bulgarları da Hristiyanlığı benimsemiştir. İtil Bulgarları bazı tarihçilere göre ilk Müslüman Türk devleti olarak bilinir diye eski kitapta yazıyordu. Artık ilk, son diye ÖSYM bunları sormuyor. Dediğim gibi biz video çekerken bir anda kitaplar güncellenmiş olabilir. Tuna Bulgarları Boris Han döneminde Hristiyanlığı benimsemiştir. Yine Tuna Bulgarları Çar ünvanını kullanan ilk Türk devletidir. Yani Rusların kullandığı Çar ünvanını. İtil Bulgarlar ise Almış Han döneminde, Alamuş Han döneminde İslamiyet'i benimsemişlerdir. Abbasiler İslamiyet'i anlatması için elçi göndermişlerdir. Bulgarlara, özellikle İtil Bulgarlarına. Bu elçiliğin içinde de İbni Fadlan vardır. İbni Fadlan'ın görevi şudur. Tuna Bulgarlarını gezecek, görecek ve rapor halinde sunacaktır. Abbasilere. İbni Fadlan görüp gezdiği yerleri Seyahatname ya da diğer ismi Rihle, Yolculuk adlı eserinde anlatmıştır. Daha önce bunu da tarih öğretmenlerine sormuşlardı İbni Fadlan'ı. Abbasiler tarafından gönderildi. İtil Bulgarlarını dolaştı, gördü ve bir eser yazdı. O eseri Seyahatname ya da Rihle'dir diyoruz. Geldik devletleşemeyen Kıpçaklara. Kıpçaklar sarı saçlı, mavi gözlü, öfkeli olarak bilinirler. Bunlar Karadeniz'in kuzeyinde yaşamışlar ve özellikle Karadeniz'in Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Hem Ruslarla hem de Oğuzlarla mücadele etmişlerdir sürekli. Ruslarla yaptığı mücadele Igor destanına konu olmuştur. Oğuzlarla yaptığı mücadele ise Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. İşte Dede Korkut hikayelerinde ne var? İşte Bamsı Beyrek, Tepegöz. Bunlar Oğuzlarla Kıpçakların mücadelesini anlatmış. Yine Kıpçaklarla ilgili ne var bizde? Codex Comenius. Bir sözlük var Kıpçaklara özgü bir sözlük karşımıza çıkıyor. Peçenekler. Peçenekler Karadeniz ve Balkanlarda devlet kuramamış başka bir Türk boyudur. Peçenekler Ruslarla ve Bizanslarla mücadele etmişler. Daha sonra Bizanslarla da paralı askerlik yapmışlardır. Türkler en iyi olduğu alan ne? Askerlik. Ve bunu paralı olarak Bizans'ta yapmışlardır.
Yine Hristiyanlığı benimsemişler. Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Ve başka bir boy olan Kıpçaklar tarafından ortadan kaldırılmıştır. Peçenekler ve Uzlar ya da Oğuzlar. Bunlar Türk tarihinde çok önemlidir. 1071 Malazgirt Savaşı'nda Bizans'ta paralı askerlik yaparken Alparslan'ın safına geçmişler ve savaşın Türkler tarafından kazanılmasını sağlamıştır Peçenekler. Nagi, Sezent, Miklos hazineleri de vardır Peçeneklerle ilgili. Gelelim şimdi Hazarlara. Hazarlar Orta Avrupa ve Kafkasya'da hakimiyetini sürdürmüşlerdir. Hazarlar Orta Avrupa ve Kafkasya'da hakimiyetini sürdürmüşlerdir. Devlet yöneticilerine bek denmiştir ya da bey. Biz bey diyoruz. Bek denmiştir. Ve Museviliği kabul etmişlerdir. Yani Yahudiliği. Museviliği kabul eden ilk Türk devleti Hazarlardır. Yahudilik çok fazla yayılmamıştır. Sebebi de şudur. İşte Yahudiliğin sadece İsrailoğullarına geldiğinden bahsedilmiştir. Ve onun dışında Yahudiler bu dini yaymak durumunda kalmamışlardır. Ve onun için Musevilik çok fazla yayılmamıştır. Museviliği benimseyen ilk devletimiz Hazarlardır. Hazarlar Kürk yolunu kullanarak zenginleşmişlerdir. İşte burada Sincap, Samur derileri bütün Orta Asya'dan başlayıp yine Avrupa'ya giden bir yoldur. Kürk yolu. Paralı askerlik ya da ücretli askerler kullanmışlardır. Çünkü para var, imkan var hesabı Kürk yoluyla zenginleşmişler ve ücretli askerler kullanmıştır. Ücretli asker kullanan yine ilk devletimiz Hazarlardır. Hazarlarda dinsel hoşgörü vardır. İşte Pan-Hazarizm, Pax Hazaria diye dinsel hoşgörü vardır. İşte Hazar ülkesine gittik. Geziyoruz, bir bakıyoruz cami, bir bakıyoruz havra, bir bakıyoruz kilise ve kimsenin ibadetine karışılmıyor. Hepsi yan yana rahat bir şekilde ibadet edebiliyorlar. Sonra Hazarlarla ilgili bilgilerimiz İbni Havkal'ın seyahatnamesinde görüyoruz. Yine Hazarlarla ilgili İlteber önemlidir. İlteber işte Hazar Kağanlarının görevlendirdiği valilere İlteber denir ve Hazarlarla ilgili bilmemiz gerekenler bunlardır. Ama şöyle bir çift yıldız atarak bahsedecek olursak bir tahtaya yazmamışız. Onu da aklımıza kalsın. Özellikle Avrupa'nın yani Karadeniz'in kuzeyinin Araplaşmasını engellemiştir Hazarlar. Yani Orta Asya'nın Araplaşmasını engelleyen Türkeşlerse Kafkasya'nın Araplaşmasını engelleyenler de Hazarlardır. Hazreti Osman döneminde mücadele etmişlerdir. İslam ordularıyla Kafkasya'nın Araplaşmasını engellemişlerdir. ÖSYM buna da dikkat eder. Türgeşler Ve Hazarlarla ilgili. Gelelim Macarlara. Macarlar Arpad önderliğinde kurulmuştur. Katolik mezhebini benimsemişler. Atilla'nın kendilerinin devamı olduğunu düşünüyorlar ve Türkoloji Enstitüsü kurmuşlar. Yani Türklerle araştırma yapan Türkoloji Enstitüsü'nü kurmuşlar. Macarlar da siyasi birliğini, benliğini kaybetmişler. Türklük özelliğini yitirmişler. Yine gelelim Oğuzlara. Oğuzlar kabile boy anlamına gelir. Hristiyanlığı kabul edenlere Uz, Müslümanlığı kabul edenlere Türkmen denilmiştir. Selçuklu ve Osmanlı'nın atalarıdır Oğuzlar ve 24 boy vardır. İşte daha önce Oğuzların boylarından biri değildir diye, biridir diye bir soru gelmişti. Tarih öğretmenliği sınavında İğdir boyunu sormuşlardı. İşte Alkevli, Akevli, İğdir, Çepni, Çavuldur, Kayı, Kınık gibi boyları vardır Oğuzların. Sonra Sibirler. Sibirya adını bunlardan almıştır. Anadolu'ya akınlar düzenlemişler. Bizans'la mücadele etmişlerdir. Bugünkü Sibirya kelimesi Sibirlerden, Sabarlardan adını almıştır. Sibir, Sabar yol değiştiren anlamında da gelir. Sonra Başkurtlar ya da Başkırtlar Altınoğlu Devleti'nin himayesinde yaşamışlar. İslamiyet'i benimsemişler. Rus himayesinde yaşamışlardır Başkurtlar. Son olarak da Kimeklerden bahsedelim. Kimekler ülkesini illere ayırmışlar. Her ile Tutu adı verilen valilerle yönetmeye çalışmışlardır. Şimdi buraya kadar bizden nasıl sorular gelir? Biz de öyle hemen bahsedelim. İşte Kırgızlarla ilgili Manas Destanı bize soru olarak gelebilir. Türgüşlerle ilgili özellikle para ve Sulu Kağan bize soru olarak gelebilir. Sulu Kağan döneminde Orta Asya'nın Araplaşması engellenmiştir. Sulu Kağan Araplarla mücadele etmişler. Yani Emevilerle mücadele etmişler ve Orta Asya'nın Araplaşmasını engellemişlerdir. Buraya geldiğimizde bize 751 Talas Savaşı Türklerin Müslüman olması serüveni soru olarak gelebilir. Akunlardan fix soru yine kesin de vardır. Tarih öğretmenleri hemen yapıştırsın. Akunları görünce 4-5 yıldır sürekli Akunlarla soru geliyor. Özellikle İpek Yolu bu sene Heftaller soru olarak geldi. Heftaller bir boy ismidir Akunlara bağlı. Sonra geliyoruz Avarlara. Yine Avarlardan İstanbul kuşatması soru olarak gelebilir. Slavları etkilediği de bize soru olarak gelebilir. Slavları Avarlar etkilemiştir. Bulgarlardan özellikle İtil Bulgarları bize soru olarak gelebilir. Ve İbn Fadlan daha önce geldi, yine soru olarak gelebilir. Buraya geldiğimizde bize Rus destanı, Igor destanı, daha da önemlisi Dede Korkut hikayeleri soru olarak gelebilir.
Peçenekler yine Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirdiği bize soru olarak gelebilir. Oğuzlardan soru hangi işte boylarından bir tanesi zor bir soru olursa yine öğretmenlere, tarih öğretmenlere soru gelebilir. Bunlardan da soru gelmez. Çok fazla dikkat etmez ÖSYM bu. Zaten Milli Eğitim kitabında çok fazla ayrıntı yazmaz. Başkurtlar, Kimekler ve Sibirlerle ilgili. Ama Hazarlardan bize soru gelir. Pan-Hazarizm ya da Hazar Barış Çağı. Hazar Barış Çağı bize soru olarak gelebilir. Dinsel hoşgörüdür bu. Yine bize nereden soru gelebilir? Kafkasya'nın Araplaşması, engellenmesi bize soru olarak gelebilir. Ve tabii ki Hazarlar ilk kez paralı askerlik, ücretli askerler kullanmışlardır. Bu da bize soru olarak gelebilir arkadaşlar.